İki Kuzen Bir Video kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Melih. Bugün sizlerle The Suffering oynayacağız arkadaşlar. Ne oluyor lan? Heh. Evet, yeni bölüme başlayacağım. Medium olarak oynayacağım. Ben de daha ilk defa oynuyorum arkadaşlar. Bunun tam bir bölüm olmayacak.
How many times have I done this?
Bunu şimdiden söyleyeyim.
And I still hate it.
4-5 bölüm diye uzayacak bu oyun. %100 eminim.
I swear Abbott's full enough already.
Bir de bu benim çekeceğim videolar 20 dakika olacak.
<laughs> At least when you escort an inmate to death row, you know he's scheduled to get what he deserves.
Ernesto, you can really be a jackass. You know that?
But you hear what this one did?
I don't want to know, and you know when I...
He beat his ex-wife to a bloody pulp, killed her with his fists.
Look, I said I didn't...
Then he drowned one son in the tub and threw the other out a window. Don't ask me to cry for him.
Inmate, is this true?
Oh, he won't say. Claims he blacked the whole thing out. A likely story. The needle's too good for him. Filthy inmate.
Ha bir de
They should all die.
şimdiden söyleyeyim. Aa, mesela şimdi 20 dakika dedim ya. Mesela oyunun kaydetme noktası 20 dakika değil de 25 dakika sonra olması da
Willie's bed isn't even cold yet, and already they brought in a new guy.
I heard he killed his old lady and kids.
gerekiyor mesela. Öyle beklerim.
Sick motherfucker.
Olur, fark etmez, hani böyle kaydolsun yeter.
Be quiet, you Jheri curl fool. Don't you know who that is?
Ha bir de söyleyeyim, ne dediklerinden anlamıyorum. Sadece videoyu izliyorum.
Why should I?
Belki güzel bir şey olur diye.
That's Torque, the man himself. Word is he sheared half the Aryan Brotherhood over at Easton.
So fucking what? I can understand a guy killing his old lady, but he popped his kids too? Motherfucker deserves to be strapped down and dosed.
You believe what the COs tell you, Slick? You don't know shit about the man. I'm telling you, what I heard, he's all right.
That cocksucker's not going to be all right for long if he's in the row with the rest of us short-timers.
Shut your cracker ass, Goose. Man's due respect. You show him respect.
I decide who I respect, shit boy! Don't you go telling me!
Quiet down in there. Some of you want to go back on the loaf? I didn't think so.
Hey, you. Yeah, you. Neighbor. Nice to meet you. My name's Floyd. How long you got till your turn on the table, huh? You all out of appeals? Your lawyer fuck you? I read about your trial. They got no witnesses, all circumstantial evidence. No one knows what really happened but you. But you can't remember a thing, is that right?
Best not to listen to him talk. Floyd's a degenerate parasite. They should have slapped the cuffs on him coming out of his mama's.
Arkadaşlar geçiyorum. Ne oluyor lan? Tuşları da bilmiyorum ki. Anam ölmüşler ya la.
Inmate, back in your cell.
Ödümü patlattı.
Everything's under control.
Oha.
Aa, kapı açıldı. Koş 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 koş. Vay, artık benim bir bıçağım oldu. Left alt. Hadi be. Bunu böyle. Tamam, buradan mı gitmemi istiyor? Ne yapıyor? Şöyle yapacağım. Hı. TP şeyi aldım ya. Az önce tekmeledik, şimdi kapıyı normal açıyor. Bence buradan geliyor bu ses. Ananı baba.
Anyone over in the death house read me? Hawks here, I'm in cell block T. The inmates, it looks like a lot of them have gone off and hung themselves. It's bloody anarchy here, and Luther's lost his sodding mind. What's the status over there? You copy? Hello? Bollocks. I've got to get out of here.
Flashlight battery istiyorsun kardeşim de ben de sanki. Aha. Ha, şimdi daha iyi oldu. İnsan şunu bir patlatırdı. Ne oldu o kardeş sana? Bunların üstünde silah milah yok mu ya? Arayamıyoruz mu bunları? Arayamıyoruz ya, kötü olan o. Mesela baksana ne olmuş, adamın midesini mi çekmişler arkadaşlar. Yani şimdi geri dönmemi istiyor.
There's a way out over here. Follow me.
Geliyorum. Koşma ne?
We can get out this way.
Ya sonra neden Türkiye <laughs> gelişmiyor?
Thank God I made it into the light. I think I'm safe in the light. You've got to get me out of here!
Bu bir örümceğe benziyor lan böyle. Açamıyoruz. Ama bunlar bize bir şey yapmıyor ya herhalde. Aha. Oo, canavara bak. Bir dakika. Bunun böyle bir yeri falan. Ha, varmış. Ne oluyor lan? Biz şu an buradayız. Kontrol şeyinde. Electrical burada da işte yok. Oraya giremeyiz. Locker. Bizim çıkmamız gereken yer çıkış herhalde burası. A'ya gidip oradan çıkacağız herhalde. Aha. Aa, adamsın. Ya ben böyle oynayacağım ya. Checkpoint. Evet, böyle checkpoint yazınca arkadaşlar çıkacağım oyundan. Hani 20 dakika dolduysa. Ya koşma. Aha. Ah, yine canavar çalacak onu. Surprise. Bir dakika, bu canavarlar neden bıçaklardan oluşuyor? Çünkü bunlar zombi. Os. US Mouse 5. Tap. Ha, ilaç.
God damn it! God damn it! Hold it right.
Öldüm. Tekrar başladım. Bu sefer buradan gideceğim ben. Vay, adamlar kilitlemiş, tahmin etmişler buradan gideceğim. Şimdi adam gelecek. Yardım et diyecek. Geçemiyoruz mu? Geçtik.
Taba basınca bu ilaçlarımızı kullanıyoruz.
Die, goddamn you, die! I've had just about enough of you fuckers!
Hold it right there, or I will cut you down! You hear me, inmate? Do you hear me?
Give him a chance.
Ah, hell with protocol. Everything's gone to shit. Right now, I prefer a murdering scumfuck from the road to one of those monstrosities. We got a better chance to survive if we stick together. But you will do exactly what I say, or I will punch a hole in your sorry ass. Got it? All right, you got a light. We gotta head downstairs to get out of this shithole. And you better stay out of my way. If I need to shoot more of those fuckers, I will not hold my fire on your account.
O silahı bana ver yoksa öldürürüm seni.
You read me?
Vereceksin o silahı lan şerefsiz. Çalışmıyor değil mi?
What in God's green earth is your fucking problem? Move it!
Geldim geldim.
Convict, get a move on! We're as good as dead if we stay here.
Ne diyorsun lan sen? Acaba feneri nasıl kapatacağız? Kapattık. Çünkü şu anlık hiçbir lazım yok arkadaşlar. Bir dakika. Tamam tamam, sadece bir denemeydi bu. Abi bana neden silah vermiyorsun ya? Feneri aç. Ananım.
Take that, you goddamn horror!
Bizim gerizekalı ya. Tamam kardeş, sana halledeceğim. Hap içtim, gitmem lazım.
I always saw the good in you.
God damn! What the hell was that? I gotta check it out. Stay here!
Flashlight. Oo no.
I always looked at their bodies when I was done.
Ama ben bunu görmedim.
Anyone hear me? This is Hawks again. I tried to get to the radio building, but there's so many of those things they look like yobs with stilts on.
Arkadaşlar mükemmel bir oyunmuş ya. Şuradaki her şeyi toplamaya çalışayım biraz.
They're all over the yard and I couldn't get through. Has anyone called for help yet? They'll need to call in the military to clean this mess up. Right there. Bloody hell!
Aa, bizimki ölmüş. Heh. Allah belanı. Hayır hayır. Abi niye giriyorsun? Ha anladım, tamam.
Böyle mi olacak lan? Hayır oğlum, ben bunu sürüklemek istiyorum ya. Headshot. Ya beyler, buraya oturmam lazım. Değil değil, buraya oturmayacağım. Şimdi burada ben ne yapacağım? Devre dışı bırakmam lazım değil mi? Bir dakika arkadaşlar. Şimdi böyleyken bir şey açıyorum. Yani böyleyken bir şey kapatıyorum. Şimdi hayır, bir geri döneyim. Abi dışarı çıkıyorum. Neyin kafasını yaşıyorsun sen? Ha, ne diyor? Monster. Şöyle bir şey yapalım. Ya bir dakika, num 0 mı? Num 0. Ya bu muydu şimdi ya? Oo. Aha. Hatlar gelmiş.
Hello, Ma. It's me, Willie. Yeah, they said I could talk as long as I wanted.
Orada bir şey var. Hayır.
No, that's okay. I told you I didn't want you here. It's better this way, Ma. Now, come on, Ma. Don't cry.
Arkadaşlar şimdi ileriki bölümlerde ben şey ekleyeceğim. Alt yazı ve Türkçe alt yazı ama. Anlamadığım için belki hikayesini de anlayamam filan. Amaçları neymiş bu canavarların anlayamam. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Havalar da bayağı soğudu be. Bu ne ya, git git bitmiyor. Oo. Buraya gelmiş miyim ben? Abi daha demin çekiyordu. Daha demin çekiyordu.
Şöyle. Beni korkuttuğu için teşekkürler. Lan bırak. Nereden durduracağım bunu ya? Ha. Oh. Böyle bir şey daha varmış. Mesela şimdi. Ha, ateş edemiyormuşuz be. Durun arkadaşlar. Şurada bir şeyler var. %100 eminim. Abi sizden korkmuyorum ki ben. Bir şey soracağım. Ha. İn lan aşağı yavşak. Tabii tabii tabii. Böcek gibi ya. Şöyle. Dur yerinde, dur yerinde. Dur. Lan lan ben bıçağı alacağım. O ses neydi lan öyle dong diye bir ses. Ha. Bunu çekip de yapmalıyım şimdi sen. Oo! Abi bu ne ya? Bunlar neden bu kadar zor oluyor? Öl lan öl. Ha? Yok artık, geliyor mu? Gelme. Ben de burada kaldım.
Ulan daha demin açıktı bu ya. Allah belamı ya. Çok malca bir hareket yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar süremiz doldu ama ben yine dediğim gibi bir checkpoint gelsin, o zaman çıkacağım. O bir şey diyeceğim de şimdi bak, bunu kapattığımda bak bunu şimdi kapatacağım, bu açılmayacak, kapandı. Şimdi ben onu nasıl çekeceğim oradan? Lan tamam tamam. Dediğim gibi doldu süre. Ha, şöyle bir şey mi yapmamı istiyorsun şunu böyle? Bir fantezi bir hareket yapacağım. Lan dur. Abi geri mi çekeyim seni şimdi ya? Geçebiliyor muyum? Evet, gördüğünüz gibi ben geçiyorum. Kapı kapanmayacak ama bak. Vay. <laughs> Ha, bu sefer korkmadım. Bir zombi acayip.
What happened? Where am I? Oh, fuck. This looks like shit. Hello? Can anybody hear me?
No! You gotta think about what you do!
What's that smell? Oh, no.
Bu ne lan?
Oh, fuck. Like, Jesus. I gotta get out of this fucking piece of shit. Hey, you. <coughs> This is a mistake.
Ne lan ne?
Shut off the gas.
Oğlum açılmıyor açılmıyor, anlamıyor musun?
Open the door. Can you hear me? Do something.
Kapanmıyor bak.
Fuck you. Those are my last words.
Kapanmıyor diyorum halen.
You.
Geber. Abi hadi bir checkpoint ver be.
Verdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. 20 dakikamız zaten doldu. Hem de 25 dakika falan olmuştur. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoda beğenmeyi. Bu da ilk başlarda olduğu için fazla öyle heyecanlı falan korku morku olmadı. Ama gitgide ilerledikçe ben korkacağımı eminim. Bugünlük bu kadar. Bye.